Dünya Yoksullukla Mücadele Günü. Yapılan araştırmalara göre sekiz yüz milyondan fazla kişi açlık çekiyor. Peki karşı tarafta durum nasıl? Dünyada yaklaşık sekiz yüz milyon kişi obez ve iki nokta üç milyar kişi ise fazla kilolu. iki bin on yedi yılından beri dünyadaki açlığı bitirmek için insanlar fikirler ve projeler üretiyor. Fakat sayı azalmak yerine gitgide artıyor. Peki bu işin çözümü nasıl olacak? Toplumsal hayatımızın düzenini nasıl sağlayacağımızı elbette bizi bizden daha iyi tanıyan ve bilen Rabbimizden öğrenmemiz gerekiyor. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Zekat İslam'ın köprüsüdür. Yani Müslümanların birbirine yardımları ancak zekat köprüsü üzerinden geçmekle yapılır. Zira yardım vasıtası zekattır. İnsanların heyet-i içtimaiyesinde intizam ve asayişi temin eden köprü zekattır. Eğer bin dört yüz sene önce çözümü bize söyleyen Peygamber Efendimiz'i aleyhissalatü vesselam'ı dinleseydik bugün bunları konuşmamış olurduk. Zekat her şahıs için sebebi bereket ve dafiyayı beliyattır. Zekatı vermeyenin herhalde elinden zekat kadar bir mal çıkacak, ya lüzumsuz yerlere verecektir ya bir musibet gelip alacaktır.